2280 parkların ilaçlanması, bankların, tabelaların düzenlenmesi. Yerlerinde pazar tezgahlarını 3'er metre arayla denetme tabi vatandaş da buna riayet etmesi gerekiyor. Ve yine bizim arkadaşlarım
31 Aralık'ta Wuhan'da başlayan süreç bütün dünyayı tabir yerindeyse dalga dalga sardı. Suriye'de 3 milyon insan vefat etti. Fakat 50 bin insan vefat etmesine rağmen koronavirüsü dolayısıyla tabir yerindeyse bütün dünya kilitlendi. Kıymetli arkadaşlar, bizim inancımızda yeyse yer yok, şüpheye yer yok, güçlü olacağız. İnşallah el ele kol kola bu süreci açacağız. Tabii gün siyasi parti farklılığı, mezhep farklılığı gözetme günü değil açıkçası. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Gün gerçekten şehirlerimize sahip çıkma günüdür. Dün itibariyle 125.556 toplam test sayısı, toplam vaka sayısı 18.135, toplam vefat 256, yoğun bakımdaki hasta sayısı 1101, iyileşen hasta sayısı 415. Ya Bursa açısından az önce rakamları da verdim. Tabii ki Türkiye ortalamasının altında ama uluslararası havaalanının olmaması bizim için bir avantaj ama kıymetli arkadaşlar, biz her halükarda büyük bir gayretle bu süreci aşmak durumundayız. Tabii bu noktada belediyelerimizden beklentilerin çok olduğunu biliyorum. Özellikle pazar yerleriyle alakalı, özellikle çöp toplama işleriyle alakalı, yine kamu binalarıyla alakalı, yine şehrin temizliğiyle alakalı, üzerine düşen ve dezenfektasyonla alakalı üzerimize düşen sorumluluklar var. Evde kalmak gerçekten önemli. Bazıları bu işi hafife alıyorlar. Ama bu önemli bir konu. İtalya ve İspanya bizim için iyi bir örnek. İnşallah bu süreci ülke olarak kazasız belasız atlatırsak veya en az hasarla atlatırsak arkadaşlar inşallah bu yolun arkası gerçekten aydınlık bizim için. Turizmde, tekstilde, otomotivde birçok alanda gerekli aşamaları hep beraber kaydedeceğiz. Kaymakamlıklarda o klasik Bursa çapında 12-13 bin tane fakirin listesi var. Bunlara zaten maddi manevi her halükarda dokunuluyor. Ama bu dönemde berber çırağı, berber kalfası, lokantada çalışıyor. Efendime söyleyeyim benzeri yerlerde bu dükkanlar kapalı. Ve bu kapalı olduğu için de adam zaten haftalık alıyordu 500 lira, 600 lira, 700 lira. Aylığı geliyordu 2-2,5'a 3'e neyse. Adamın bu geliri yok şimdi. Ya buralara da dokunmak önemli açıkçası. Bunlar belki dile gelmeyebilir. O yüzden esnaf odalarıyla da irtibata geçti genel sekreterimiz.
Yani mümkün olduğu kadar bunu geniş yelpazeye yaymaya çalışıyoruz. O yüzden de yani hep aynı kişilere, ya kaymakamlıklarda liste var. Atıyorum Orhangazi'de. Orhangazi Kaymakamlığı veriyor. Orhangazi Belediyesi veriyor. Bursa Belediyesi veriyor. Aynı adamlara verip verip durmaktan ziyade biraz daha böyle çıtayı da biraz daha yükselterek dokunmak lazım. Evet, bu dönemde birileri dün 5.000 lira maaş alıyor olsa bile veya 3.000 lira maaş alıyor olsa bile ihtiyaç sahibi durumuna düşmüş olabilir. Çünkü adamın iş yeri kapandı. Adamın bir geliri yok. Önemli olan bu Nisan ayı, Mayıs ayı içerisinde bu kişilere dokunmak. Su faturaları kimseye gidilmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece %50 Ocak, Şubat, Mart ayındaki ortalama neyse 3'e bölünecek. Onun %50'si faturalandırılacak, onu söyleyeyim. Direkt evlere makbuzları bu manada dağıtılmış olacak. Biz kiralarla alakalı Büyükşehir Belediyesi olarak her halükarda dükkan açık da olsa kapalı da olsa kira tahakkuklarını kestik. Ne zamandan itibaren? 19 Mart kararnamenin çıktığı tarihten itibaren. Ya sizler de tabii durumunuza göre benzeri uygulama yapabilirsiniz. Peki açık olanlarla alakalı. Büfe var mesela açık ama adam iş yapamıyor. Komisyonumuz oturacak, bu süreç bittiğinde değerlendirecek, ne kadar olduğuna karar verecek.
65 yaş üzeri kişilere yöneldik ve şimdi yeni başladığımız kampanya ile 65 yaş zaten var. Bunu herkes biliyor. Oraya gidiyoruz. Geçen Kaymakam Bey'le yapmış olduğumuz o koronavirüs lazım. Bazı arkadaşlarımız yapıyor, görüyoruz bunları. Büyükşehirimizin sosyal medyasında var. Özellikle Oktay Başkan'a teşekkür ediyorum. Bu şekilde vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Tabii bu arayışı da sürdürerek.